Bunun üretildi, ekildi, ekildikten sonra üretim haline dönmesi, üretim haline dönmesi için fabrikasyon sistemine geçirip bunun iç piyasaya, dış piyasaya pazarlanması, e, bunun kullanılan, bu kenevirin kullanılan malzemelerdeki tekstildeki mesela örnek bir malzemede bunun tekstil firmalara bağlantısının yapılması, bunlarla ilgili bir örnek olmadığı için bu örneklerin sadece ticaret odası olmaz bu iş. Bütün kurumlarımız, başta valiliğimiz, belediyemiz, üniversitemiz ki Sayın Valimizle, belediye başkanımızla geçen bu konuyu da konuştuk. Ziraat odamız, borsamız hep birlikte bir oturup bir kafa yoracağız. Gerekirse bununla ilgili de geçen günlerde söylemiştim. Bir çalıştay bile yapabiliriz. Yani kendi çok geniş kapsamlı olmasa bile bir çalıştay yapabiliriz konunun uzmanlarıyla. İnşallah bu çalıştay şeklindeki toplantılarla valimizin, belediye başkanımızın, S T K'larımızın da birlikteliğiyle ben yatırımcıyı buraya çağırmayı veya da kenevir üretmek isteyen, ekmek isteyen tarımcı arkadaşlarımızın teşvik edilmesi için veya bunlarla ilgili şu an birkaç iş adamı var böyle bir şey yapmayı düşünen. Bunlarla ilgili oturup geniş kapsamlı ne yapabileceğimizi hep beraber karar vereceğiz.